Şimdi ben rokoko yöntemi denilen yöntemle ne yapıyorum? Böyle desenler veriyorum elbisesine. Sizle de beraber yapalım birkaç tane. Rokoko yöntemini bilmeyen varsa hem anlatmış olayım. Şu, e, ipim Peria beş katlı bir ip. Bunu iki katını ayırdım. İki katını ince bir ip oldu. E, siz de kalınlığını, inceliğini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Üç kat da yapabilirsiniz. E, hepsini de yapabilirsiniz. Ama ben biraz ince olsun istedim. Küçük dursun istediğim için bu şekilde yapıyorum. Rengarenk. E, mesela şöyle bir e, oluşturdum. Sonra sanki kalp, kalpçik gibi oluşturdum bu şekilde. Böyle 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 üst tarafına elbisenin desenli yapmak istedim. Şimdi şöyle şuraya hardal rengi yok. Buradan hardal rengi yapalım birlikte. Ne yapıyoruz? Önce ipimizi geçirelim, sabitleyelim. Bakın şimdi aynı yerden tekrardan geçiriyorum. Ve ne yapıyorum? İğneme ipi dolayacağım. Şu şekilde bakın alttan üstten bu şekilde alttan geçiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İplerin düzenli bir şekilde sıralanması önemli. Sonra bunu buradan çekiyorum. Bakın bu şekilde ne yapıyorum? Sabitlemiş olacağım. Şimdi aynı yere gireceğim. Eğer ki başka yerden de bu renkle yapmak isterseniz o taraftan çıkabilirsiniz. Bakın bu şekilde sıkıştırdıktan sonra hazır oluyor. Şöyle bir aşağıdan da olmadı çıkalım. Evet bakın böyle. Şuradan da göstereyim isterseniz. Şöyle. Şu taraftan girelim.
Ben rengarenk yapmak istedim. Şu anda da turuncu renkle yapıyorum. Aynı yere tekrardan girip ne yapacağım? İğneye ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bakın bu şekilde düzenli sıralamaya dikkat edelim iğnemize. Sonra iğneyi çekiyoruz. Bakın bu şekilde bunu bağlayıp buradan kaybedebiliriz. Şunları da şöyle oluşturdum. Mesela bir buradan çapraz girdim. Bir de buradan çapraz girdim. Bu şekilde bir şekil oluşmuş oldu. Kalp gibi. Aynı şekilde bunda da ne yaptım? üç yere girdim çıktım. Onda, bunda da böyle bir şekil oluştu. İstediğim, istediğiniz gibi bunu ne yapabilirsiniz? Renklendirebilirsiniz. Ne kadar sıklıkla yapmak isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Ben biraz daha böyle küçüklerden yapacağım ve sonra bitireceğim. Sonra yakasına geçeceğiz. Evet, bu kadar ben desen yaptım kıyafetine. Şimdi yakayı yapalım. Yakayı da şu şekilde yapalım. Buradaki ön loblardan alıyorum. Pembe renkle alıyorum ve sabitleyelim ipimizi. İki tane zincir çekiyorum ve aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Her loba ikili trabzan yaparaktan sonuna kadar geleceğim. Bu şekilde her loba iki tane batıyorum. İkili trabzan şeklinde batıyorum.
Evet, sonuna kadar ikili batalım. Sonra tekrardan devam edelim. Evet, sonuna kadar ben iki tane batarak geldim. Şimdi buradan diğer sık iğneye ilmek kaydırmayla ne yapıyorum? Birleştireceğim. Bir zincir çekiyorum. Burada da sık iğne yapacağız. Daha doğrusu sık iğne değil, tekli trabzan yapacağım. Ne yapıyorum? Bakın, bir zincir çektim, ipi aldırdım. Aynı yere bataraktan tekli trabzan yapıyorum. Bir tek batacağım ama bir çift batacağım. Şimdi bir tek battım. Şimdi bir çift batıyorum. Bir tek. Ne yapıyorum? Diğerine çift batıyorum. Tekli trabzan. İlmeğimi tek seferde üçünü birden çekince tekli trabzan oluyor. Alıyorum. Ne yapıyorum? Batıyorum. Bir, diğerine iki tane batacağım. Bir, iki, bir, bir, iki tane batıyorum. Bir tek tekli trabzan ve diğerine de iki tane tekli trabzan batarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Ben şimdi burada e, bot e, çoraplarıyla aynı renk, e, tarçın rengi e, geçeceğim. O yüzden renk geçişi yapıyorum şu anda. Pembeden değil. Ne yapıyorum? Tarçın rengini geçiriyorum içinden. Yine sık iğne ile ilmek kaydırmayla birleştireceğim. Evet, bir zincir çekiyorum. Burayı bağlayalım. Tarçın rengiyle e, ters sık iğne gidebiliriz. Ters sık iğne nasıl oluyordu? Göstereyim hemen tekrardan. Şöyle e, bu taraftan düz değil, e, ters ters gideceğiz. Bir zincir çektikten sonra yandakine değil diğer bir atlayaraktan ne yapıyorum? Tersten örüyorum. İp alıyorum, sık iğne yapıyorum. Yine göstereceğim. Bir yandakine değil diğer yanına batıyorum. İkinci sık iğneye ip alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. İkinciye bataraktan Birinciye değil diğer yanına ilmeğimi geçiriyorum. Sonrasında sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Evet, ikinci sık iğneye bataraktan çok elimizi sıkı tutmaya gerek yok. Ee, yoksa büzüştürebiliriz. O yüzden biraz bol tutalım. Ne yapıyoruz? Biriye değil ikinciye. Bu şekilde devam edelim. Sonuna kadar ters sık iğneleri yapalım. Sonrasında kesip ipleri yok edip bitirebiliriz. Ee, kafaya geçeceğiz ve peruk yapımına geçeceğiz. Yakayı bitirdim. Bakın çok hoş bir görüntüsü oluştu. Ee, şimdi ben diğer kolu dikmiştim. Bu kolu da sizle e, dikelim. E, ne yapsın? Ayağımız, bacağımız, gövdemiz, bütün e, kıyafetimiz hazır olmuş olsun. Sadece elimizde yapacağımız bir kafamız ve peruğumuz kalmış olsun. Bakın e, yakadan ya şu B L O yaptığımız yer var ya, oradan iki sıra aşağıya, bir iki sıra aşağıya ne yaptım? Kolları ayarlayıp diktim. Bakın siz de göz kararı ne yapabilirsiniz? E, ayarlayabilirsiniz. Yok sayı verin derseniz şöyle sayayım isterseniz iki kol arasını. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir sık iğne arayla kolları yerleştirdim ve dikiyorum. Alttan girip bir koldan bir gövdeden ne yapıyorum? Alarak dikiyorum. Üstteki sık iğnelerden alıyorum. Bir koldan bir ne yapıyorum? Sık iğneden dikerek ilerliyorum.
Bir koldan, bir yukarıdan. Evet, arkadan bir yerden sabitleyelim. Sonrasında keselim. Vücudumuz bitti. Böyle gövdemiz tamamlandı. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur, açıklayıcı olmuştur. Eğer ki sormak istediğiniz soru olursa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Ve Instagram adresimden de D M'den mesaj atabilirsiniz. Evet, bu video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hep birlikte bu şekilde tariflerimize devam etmeyi çok isterim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.